Şöyle gel amcam bir tık daha. Heh. Tamam. Merhabalar.
Merhaba.
Armudun iyisini ayılar neden yer?
Armudun içine mi?
Aynen.
Affedersin, ayı yer.
Niye ayı yer?
Ayı çok seviyormuş.
Neden çok seviyor acaba? Biz niye armudun iyisini ayılar yerden ne çıkarmamız gerekiyor?
Şimdi ayı eski elma yer, daha elmalarını bir de eti gömer, kokudur, öyle yer. Ama tutup da böyle inine girip demedi, ondan sonra vurursun dekmu çıkarır, yerinde de adam ellemez.
Öncelikle merhabalar.
Merhaba.
Armudun iyisini neden ayılar yer?
Çok tatlı, büyük ondan.
Bu atasözü neden söylenmiştir sizce?
Fazla bilgim yok o konuda. Kitaplarda öğrendim ben de.
Armudun iyisini ayılar yer sözünden ne çıkarmamız gerekiyor?
Tabii ki armudun iyisini devlet yiyor. <laughs> Bize ne kalıyor? <laughs> Bu kadar.
Armudun iyisini ayılar yerden ne çıkarmamız gerekiyor?
Vallahi iyi olanı, yani oradaki ayı tabiri kabaca olarak geçiyor ama armudun iyisini dediği zaman yani e- en iyisini, en güzelini, yani işin erbabı yer anlamında yani.
Armudun iyisini ayılar yer sözünden ne çıkarmamız gerekiyor?
E de, dağda armudun iyisi ayılar yer. Bunu duydum ama anlamı ne çıkar? Yani e, iyiler kötülere nasip mi olur? Öyle mi oldu?
Onu ben de bilmiyorum. Sana soruyorum amcam.
İşte bunu biliyorum diyor, armudun iyisi dağda ama ayı yer.
Yaylanın çimenine oturdum iki saat. Olur. Dur bekle. Sesim nasıl kesiliyor ya? Teşekkür ederiz. Ha bu kızın evinin kapıları döşeme. Bunları kamera arkasına koyalım. Kapıları döşeme, kapıları döşeme.